Trabzonspor'dan ayrılan John Lundstram, Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City'ye kiralık olarak transfer oldu. Orta saha oyuncusu, ligde 32 maça çıkmasına rağmen, Trabzonspor'un ligde zorlandığı dönemde eleştirilerin hedefi oldu. Lundstram, kulübün internet sitesine verdiği demeçte şu ifadeleri kullandı. Sonunda burada olduğum için mutluyum. Toparlanmam biraz zaman aldı ama bitiş çizgisini geçtiğim için çok mutluyum. Ailemle birlikte eve dönüp tekrar Championship'te oynayabildiğim için mutluyum. İçimde bir ateş yandı ve İngiltere'ye geri dönmek için heyecanlıyım. Mesajı açık oldu. Teknik direktör geçen sezondan beri beni tanıyordu ve beni takıma almak için can atıyordu. Bu, beni ne kadar istediğini görmek açısından çok önemliydi. Umarım ona borcumu ödeyebilir ve umduğu performansı gösterebilirim.